Dünyada kadınlarda görülen kanser türlerinin üçte birini meme kanseri oluşturuyor. Erken tanıysa hastalığa karşı en önemli silah olarak önemini koruyor. Türkiye'de meme kanserinde erken tanının sembolü olan Pembe Top, sekiz yıldır erken tanı mesajlarını milyonlara ulaştırıyor. Bu yıl gönüllü destekçimiz Demet Özdemir'le tüm kadınları Anadolu Efes'in Euroleague şampiyonluğundan aldığımız ilhamla farkındalığın şampiyonu olmaya çağırdık. Pembe Top, hayat kurtaran erken tanı mesajıyla yirmi bir Ekim'de Anadolu Efes Spor Kulübü ile Unix Kazan karşılaşmasında sekizinci kez sahadaydı. Facebook, Instagram ve Twitter'da yirmi dört milyona yakın erişim, bir buçuk milyona yakın etkileşim aldık. iki bin yirmi bir yılında otuz yedi yazılı haber ve üç yüzden fazla online haberle yaklaşık on dört milyon kişiye ulaştık. Haber, magazin ve sağlık programları katılımlarımızla Pembe Top'u bu yıl yaklaşık iki saat televizyon ekranlarına taşıdık. Her geçen yıl yükselen bir enerji ve sesle erken tanı mesajlarını yaygınlaştırmak ve farkındalığın şampiyonu olmak için Pembe Top sahada.